Ben romantizm animelerini severim. İyisinin çok iyi olduğu, kötüsünün de katlanılamayacak kadar kötü olduğu ve bütün alameti farikası bundan ibaret olan bir tür aslında romantizm. Peki ya işin iyi olan kısmını bir kenara bırakıp en kötülerini izleseydim ne olurdu? Aslında bunun cevabını sekiz ay önce almıştım ama demek ki dersimi yeterince almamışım. Bu yüzden tekrardan MyAnimeList'in uçsuz bucaksız derinliklerinde puanı en düşük olan üç tane romantizm animesi bulup izledim ve şunu söylemem lazım ki her zaman daha kötüsü gelebiliyormuş. Ama başıma biraz daha iyi şeyler gelsin istiyorsanız beni otuz bin abone yapabilirsiniz. Hem ücretsiz hem de istediğiniz zaman kararınızı değiştirip abonelikten geri çıkabilirsiniz. O yüzden bana destek olmak istiyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey bu. Ne olur abone olun. İzlediğim problematik animelerin içine bir tane daha eklenmiş oldu. Ama ne iyi değil mi? Listemizin üçüncü sırasında beş altmış yedi MyAnimeList puanıyla Ojou to Banken-kun bulunuyor. Anime ailesini kaybeden Isaku'nun Yakuza dedesi tarafından evlatlık alınmasıyla başlıyor. Ancak bir problem var ki dedesi buna bir bakıcı veriyor. Tabii ne kadar bakıcı olduğunu göreceksiniz ama neyse. Kendisi de bir Yakuza olan Keiya'ya emanet ediyor dedesi bu kızımızı daha beş yaşındayken. Daha sonrasında on yıl ileri atlıyoruz. Isaku kocaman olmuş ve liseye başlayacak. Kendisinin istediği tek bir şey var. O da bu Yakuza hayatından uzak bir şekilde normal bir lise hayatı yaşamak. Hatta sırf bu yüzden çok uzak bir okula kaydoluyor. Ama ona sözde kendi deyimiyle annelik, babalık, abilik ve her şeylik yapan Keiya kızımızı rahat bırakmıyor. Daha okulun ilk gününden öğrenci kılığına bile giriyor kızı daha rahat darlasın diye. Şimdi bu noktadan itibaren hikaye iki türlü yere gidebilirdi. Ya Keiya ona gerçekten bir abi gibi davranacaktı ve aptal komedi sahneleri izleyip geçecektik. Ki anime bu videonun içinde bulunduğu için bu durumun böyle olmadığını anlayabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Ya da dümdüz yirmi altı yaşındaki bir herifin on beş yaşındaki bir kıza karşı kıskançlık krizlerine girmesini izleyecektik. Nitekim onu izliyoruz zaten. Ve bu asla garip bir şey gibi yansıtılmıyor. Hani herkesin başına bir kere gelebilirmiş gibi gösteriyorlar. Isaku zaten başlı başına bir rezillik. Bir karakterin tek olayı masum olmak olabilir mi ya? Hadi tamam, Keiya'ya aşık, daha birinci bölümde bile söylüyor içinden de bir insanın bu kadar saf olabilme ihtimali yok. Hele hele Yakuzaların içinde büyüdüysen. Sen Yakuza torunusun ya Allah aşkına, hani bu lavuk geliyor beni kıskandırmak için başka erkeklerle konuşma diyor. Bu da ay ne romantik diye anlıyor. Lan herif yirmi altı yaşında, yirmi alo yirmi altı yaşında herif. Kimse ses etmiyor mu buna <laughs> mesela? Keiya da zaten asıl problem. İlk bölümde sen daha romantik şeyler için çok küçüksün diyor. Yaklaşık on dakika sonra kıza arkadan sarılıp ne kadar tatlı olduğunu söylüyor. Bu yani ya Ya hayır, elemanın tek olayı da Isaku'ya sulanması zaten. Karanlık bir geçmiş işte, böyle davranmasının arkasındaki herhangi bir sebep falan, öyle şeyler anlatılmasını bekliyorsanız <laughs> çok beklersiniz. Keiya buraya sadece suç işlemeye gelmiş. Yakuza olması başlı başına onu bir suçlu yapıyor tabii ama bölümler arttıkça Yakuza olması en masum karakter özelliği olarak kalıyor. Ha bu arada yan karakter falan yok animede, haberiniz olsun. Hani yalan o. Bir tanesinin bile adını hatırlıyorsam şerefsizim. Zaten animeye dair bir şey hatırlamak bile çok zor. Olay örgüsü yok, karakter motivasyonu desen yok, tempo desen hak getire. Türk dizisi gibi yirmi saniye karakterlerin birbirine baktığı bol bol sahne var mesela. Çizimler de korkunç. Ağızları hareket etmezken birbirleriyle konuşuyorlar sürekli. Telepatiyle konuşma da henüz gelmedi diye biliyorum. O yüzden tamamen berbat animasyonların kurbanı olmuşlar. Tabii en büyük kurban animenin içinde zaten ama animenin bunu umursamadığı aşikar. on beş yaşındaki bir kızla yirmi altı yaşındaki bir erkeğin ilişkisini ideal ilişkiymiş gibi yansıtmaları çok korkunç aslında. Bakmayın benim şakaya vurduğuma. Bunlar asla işlenmemesi gereken konular ki zaten insanlar da aynısını düşünmüş ki kimse izlememiş, izleyen de yerden yere vurmuş. Ve hadi diyelim ki bu yaş konusunu ortadan kaldırdık ve bir anda dünyanın en normal şeyi haline geldi bu. Yine de bu berbat bir romantizm olduğu gerçeğini mas maalesef ki değiştirmiyor. Ben ne izledim bilmiyorum ya. Öğle uykusundan uyanmış gibiyim harbiden. Ağzımda iğrenç bir tat var, başım ağrıyor, kendimi berbat hissediyorum. Bunun tek sebebi ise beş elli bir MyAnimeList puanıyla listenin ikinci sırasında bulunan Kakushite Makina-san'dan başkası değil. Ana karakterimiz oldukça tipik bir romantizm karakteri aslında. Gözlüklü, kısa boylu ve oldukça ezik kendisi. Tek fark robotlara karşı büyük bir ilgi duyuyor. Bir günde sınıf arkadaşı Makina'nın makina olduğunu öğreniyor. He. Anladınız mı espriyi? Hani robot ya, ismi de makina. O yüzden hani makinaya makina dedim. Anladınız değil mi? <laughs> İyi espriydi değil mi? Değil mi? Değil mi? İyi espriydi. Daha sonrasında kızın normal bir robot değil de bir s*** robotu olduğu öğreniliyor. Ben demiyorum, o diyor. Makine de bu gerçeği öğrendiği için kendine hedef olarak Eita'yı seçiyor ve o tipik ellinci kere gördüğüm döngü yeniden başlıyor. iki üç tane şaka yapılacak konu belirleniyor ve anime bitene kadar sürekli sürekli tekrarlanıyor. Mesela şakalardan biri makinenin her göğüsleri oynadığında boing sesi çıkartmak. Sıkılmıyorlar biliyor musunuz? Her bölüm en az dört beş kere boing duyuyoruz. Ya çok eğleniyorlar herhalde. Şimdi bu tür animelerde ana karakterin cinsel şeylerden köşe bucak kaçmasının asıl sebebi aslında izleyiciyle bağ kurdurmak içindir. Malum bu tür animelerin hangi kitleye hitap ettiği belli. Ama bir yerde de çatlarsın da kardeşim. Çünkü hikayenin tek olayı makinanın bizim elemanı ayartmaya çalışması. Hani aralarında bir şey olsa hikaye bitecek veya önümüzdeki kocaman taş kalkacağı için hikaye başka yerlere gidecek. Ama yok abi. Nasıl bir hamster sonsuza kadar aynı yerde koşsa da sıkılmazsa bu animede aynı esprileri ve olay örgüsünü devam ettirmekten sıkılmıyor. Ayrıca animeden görüntü bulmak o kadar zor ki. Çünkü karakterler animenin yüzde sekseninde falan çıplak. Üçüncü bölümün sonuna kadar kızımızın giyinik olduğu süre sayısı iki buçuk dakika var yok ve bölümler on iki dakikadan oluşuyor. Yani bu otuz altı dakikanın sadece iki üç dakikasında falan giyinik. Allah'tan sonra çok kalitesiz bir fantezi kıyafeti giydiriyorlar da kurtuluyorum işin içinden. Sözde mesela bu animenin anlatmak istediği şeylerden birisi robotlar. İşte gizemli birkaç karakter var, deneyler yapılıyor ediyor, bir altyapı hazırlanıyor gibi oluyor ama bunların hepsi sadece bir konsept olarak kalıyor. Çünkü yapımcılar birazcık hikaye yazalım demek yerine boing boing hoplayan göğüs çizmeyi tercih etmişler. Ha ama haklının hakkını vermek lazım, müzikler çok güzel. Zaten niyeyse hep en kötü animelerde bu açılış şarkıları bayağı iyi oluyor. Daha da diyecek bir şey bulamıyorum bu anime hakkında çünkü bana bir şey vermiyor. Ki eldeki hamur çok iyi biliyor musunuz? Şaka yapmıyorum size. İlişkilerden bir haber bir robotun aşkı öğrenmesi konsepti çok kez yapılmış olsa da iyi işlense bir tur daha izlerdim. En azından sürekli hoplayan meme şakasından daha eğlenceli olurdu, ona eminim. Ki türünde de iyi değil bu anime. Böyle animeler çıplaklığı genelde az gösterir ki değeri olsun veya kıyafetin arkasından falan gösterir. Bunda her şey çok açık. Zincirsiz bir deneyim adeta. Ama işte bir noktada en göğüs görmeyen adam bile sıkılır. O kadar çok var ki. Şimdi yorumlarda abi ben hepsini izledim, gördüm, doymadım, bir tur daha izledim gibi yorumlar görmek istemiyorum. Haberiniz olsun. Uyarıyorum önden. <laughs> Dümdüz zaman kaybı ya. Bak çok ciddi diyorum, eğer bu tarz bir anime izleyesiniz varsa bile iyi bir tercih değil bu. Şakalar bayat, romantizm desen salak saçma durumda, çok fazla açıklık olduğu için değeri kalmıyor, hikaye zaten yok. E neyi iyi yapıyor bu anime? Opening'i. Helal olsun, ne diyeyim. Ben izledim, siz izlemeyin. Hatta bana teşekkür etmek için de abone olun. Nasıl soktum reklamı araya? Ve geldik videonun son animesine. beş kırk üç MyAnimeList puanıyla Hatsukoi Monster bu videonun puan bakımından en kötü animesi olarak tahta oturuyor. Çok yoruldum bu cümleyi söyleyip durmaktan ama her zaman daha kötüsü gelemez derken daha kötüsünü izlemem çok şaşırtıyor beni. Hatsukoi Monster benim izlediğim en garip ve rahatsız edici animelerden birisi. Ana karakterimiz Kaho üniversiteye geçince ailesinden ayrılıp kendi ayakları üzerinde durmaya karar veriyor. Tabi pek zeki olmadığı için daha ilk dakikada kamyon tarafından ezilme tehlikesi yaşıyor. Ancak ne yazık ki bir diğer ana karakterimiz Kanade tarafından kurtarılıyor. Aynı yerde yaşadıkları ortaya çıktıktan sonra da aralarında bir şeyler filizleniyor ve Kaho elemana aşkını itiraf ediyor. Buraya kadar her şey çok güzel aslında. Tipik romantizm animesi gibiydi her şey. Ancak bir problem var ki Kanade beşinci sınıf öğrencisiymiş. Tersten Loli sendromu yaşayacağımızı hiç düşünmüyordum. Baya genç gibi çizdikleri bir karakteri beşinci sınıf yapmaya karar vermişler. Neden? Valla ben de bilmiyorum. Mantıklı bir cevabım yok. Sizin var mı? Animenin de buna karşı pek bir cevabı yok gibi. Zira bu romantizm mi, komedi mi, romantik komedi mi yoksa bir sosyal deneyime karar veremiyorlar. İlk birkaç bölümde Kaho'nun Kanade'ye karşı olan duygularının nasıl bir şokla yıkıldığını ve bunu anlamaya çalıştığını görüyoruz ama bunu benim böyle anlattığıma bakmayın. Bu çok kısa sürüyor. Ondan sonrası da tamamen kocaman gözüken beşinci sınıfların yaptığı bel altı esprilerden ibaret. Evet bu arada bu lavuktan bir tane yok.
Aslında izleyiciyi şok etmek için yapılan birkaç şeyi her zaman göz ardı edebilmişimdir. Ama Hatsukoi Monster'da bu o kadar fazla yapılıyor ki çok kısa sürede rahatsız olmaya başlıyorsunuz. Ve bir romantizm animesinde izleyiciyi rahatsız etmek yapabileceğiniz en kötü şeylerden biri. Ki zaten bu animeyi kim romantizm demiş anlamadım. beşinci sınıf bir lavukla üniversite öğrencisi aşk mı yaşayacaktı anlamadım. Diyeceğim de ilk animede çok farklı değildi, onu hatırladım şimdi. Yani bu animeyi tek bir şey yaşatabilirdi, o da olsa olsa karakterler olurdu. Ama bilin bakalım bu anime neyi yapamıyor. Tamam, hiçbir şeyi iyi yapamıyor ama karakterleri de bir ayrı kötü yapıyor. Herkes sanki bir anime şablonu varmış da oradan alınmış gibi. Herkesin kendine ait bir kişilik tipi var ve bundan bir adım ileriye veya geriye gitmiyorlar. Herhangi bir gelişimleri de yok, basbayağı yüzeyseller. E sen şimdi romantizm gibi başlayıp bundan hemen vazgeçiyorsan burada seni taşıması gereken şey karakterler olmaz mıydı? Hadi diyelim dedin ki benim esprilerim çok komik. O kadar komik ki hiçbir şeye ihtiyacım olmadan sadece komediyle yürütürüm ben bu animeyi. E onu da becerememişsiniz. Bunda da seçilen şakalar kocaman gözüken insanların beşinci sınıf olması ve bu beşinci sınıfların sürekli birinci sınıf gibi davranması. Nasıl, çok iyi değil mi? Her seferinde biraz daha yaş düşüyor. Ki bu videoda çok fazla bu konu hakkında konuştuğum için artık susmak istiyorum ama her şey çok rahatsız edici ya. Böyle şeyler bazen gözden kaçabiliyor veya umursanmıyor eğer animenin kendisi iyi yapılırsa. Mesela bir önceki videoda Kite'den bahsetmiştim ve onun sahip olduğu bu iğrenç sahnelere rağmen izlenilebileceğini düşünmüştüm. Neden? Çünkü en azından bunu hak edecek kadar iyi yapılmıştı. Hatsukoi Monster ise hiçbir şeyi hak etmiyor. Müzikten bile kurtarmıyor ya. Geçiyorum çizimleri, animasyonları. Ki onlar da berbat ama bu konuşulacak en son şey artık. Günün sonunda elimizde kalan tek şey yetişkin gibi gözüken çocukları izlemek. Böyle bir şeyi seviyorsanız, ki Allah bilir niye seviyorsunuz, ne bileyim izleyebilirsiniz. Eğer böyle garip bir fanteziniz yoksa da uzak durun. Aman aman. Ha illa bir şeylere yakın olmak istiyorum diyorsanız da bana abone olabilirsiniz ve yayınlara gelip benimle daha yakın olabilirsiniz. Görüşürüz.